Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın AVCI. Hatırlayacağınız üzere topraksız dikey tarım üzerinde çalışmalar yapıyorduk. Arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz bir marulumuz vardı. Bu marul artık tohumlarını büyüttü ve artık miadını doldurdu. Biberde çok farklı bir şey gördük. Bakın şöyle göstereyim. Biberde arkadaşlar gövdeye su geldiği zaman burada gördüğünüz gibi gövdede çürüme yerine köklenmeler meydana geliyor. Burada bizim mesela bu biberin şuradaki kararmalar bir önceki deneyimizde pH'ını ve EC değerini bayağı bir düşürdük. pH'ı normalde 6 pH'a düşüreceğimize biz tuttuk 3.5 pH'a düşürdük. Yani daha asitik yaptık. Ve asitik yaptığım zaman köklerde bakın böyle bir form olduğunu gördük. Sonra hemen hızlı bir şekilde EC ve pH'ını düzelttik. 6'ya çıkarttık. EC'yi de 2.20'ye çıkarttık. Şuradaki kılcal köklerin hızlı bir şekilde yapılandığını gördük. 30 gün boyunca hiç besin vermedik. Besin vermeden sadece normal su 7.5 pH 0.60 EC ile 30 gün boyunca besleme yaptık. 30 gün boyunca bitki çok fazla köklenmeyerek sadece şu kökleri yaparak ve sadece biber, şöyle görmüş olduğunuz gibi biber verdiğini gördük. Normal dikey sistemde eğer sadece su verdiğimiz zaman bile bitki kendini bir şekilde hayatta tuttuğunu gördük. Bu tarz bilgileri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.